Tontoşum kızım, anneannene mi gittin?
Ayla şu köşeyi de al.
Alacağım da anneciğim, baksanıza Sabri Bey'e, oturdu baş köşeye.
Ne yapacaktım efendim?
Kalkın biraz efendim, temizlik yapıyoruz görüyorsunuz.
Yapın efendim, ne zararım var size?
Şu kedi kadar olamadınız.
Efendim, kedi mi dediniz?
O bile kalktı yer verdi anneciğine.
Süpürün efendim, buyurun. Kaldır dersiniz, kaldırırım ayaklarımı. Kediyi falan karıştırmayın şimdi.
Olmaz öyle efendim, yarım yamalak.
Erkek adam evde oturur aman.
Ne yapar efendim erkek adam? Sizden öğrenelim bari. Kahveye mi gider?
Ne diyor evladım o?
Aman anneciğim, konuşuyor işte kendine göre. Nereye gideyim diye size soruyor. Kahveye mi gitsinmiş?
Ne oluyorsunuz efendim? Üstüme çıkın bari.
Siz de kalkın efendim. Olmaz ki böyle temizlik günü erkek ayak altında.
Hükümetten düştü böyle oldu. Rahmetli bir dakika oturmazdı.
Olmaz anneciğim, erkek adam kadınların arasında anlatamıyoruz ki.
Anlaşıldı, rahat yok bugün. Çıkalım. Evimizde de oturamıyoruz artık.
Nereye efendim?
Çapkınlık yapacağım biraz efendim.
Ah! O nasıl söz öyle?
Öyle efendim. Otur otur ayak altında. Siz de sıkıldınız. Değişiklik olur biraz.
Nereye gidiyormuş kızım öyle?
Çapkınlık yapacakmış anneciğim, gidiyor.
Aa sapıttın evladım, gül gibi karın dururken.
Sapıttım efendim. Siz gönderiyorsunuz ya. Belki bir kısmetim çıkar. Bakınayım biraz ben de rahmetli gibi.
Ay vallahi gidiyor anneciğim. Bir şey söyleyin şuna lütfen.
Babacığım Cafer pazarlama.
Allah söyletiyor. Şu dükkanı bir kiralarsak Gül, köşeye döndük. Dua et.
Hadi inşallah. Bugün mü görecek Yavuz Bey?
Bugün ne baba adammış. Kabzımallar kralı.
Allah da ona daha çok versin.
Amin. Baban da utansın yaptığı döneklikten.
Aman başlarında parçalansın kamyonetleri be.
Parçalandı ya Gül. Ee, Allah'ın parmağı yok, gözünü çıkaracak.
İyi günler.
İyi günler.
Yürüyüşe mi?
Hmm, bakınacağım şöyle biraz.
Bakın bakın, iyi gelir temiz hava.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Tüccara mı?
Tüccara. Götürüyoruz götürüyoruz, para vermiyorlar.
Öyle efendim. Kimsede para yok.
Sen nereye böyle?
Evde temizlik vardı efendim. Kadınlara ayak bağı olmayalım dedik.
Ha.
Buyurun.
Kaykıldı adam, kaykıldı.
Acıyorum vallahi Gül.
Aman nesini acıyorsun be onun?
Türkiye, Türkiye.
Bırakma kendini. Anında gidersin. Boşluk çok fena.
Fena efendim, fena, haklısınız. Dersler de azaldı.
Bizim çok arkadaş böyle boşluktan gitti. Yapacak iş yok tabii. Düşün düşün. Üzme canını.
Üzmüyorum efendim. Taksi!
Bak bana hiç boş duruyor muyum? Sabahtan akşama kadar dikiş. Alışverişi de ben yapıyorum artık.
Maşallah efendim, maşallah. Hayırlı işler.
Benim adım Cemil. Eyvallah.
Güle güle.
Kendine dikkat et, tamam mı? Küt diye gidersin. Bu yaşlar kritik.
Sen geber inşallah baykuş. Zorla delirtir insanı. Güzel güzel konuşurken şurada.